Merhaba, ben Betül. Sizlere sarılık hikayemizi ve sarılığı nasıl yendiğimizi anlatmak istiyorum. Bebeğimi Ocak ayında kucağıma aldım. Doğum yaptığım gün maalesef ağrılarımdan dolayı etkin bir emzirme gerçekleştiremedim. Sonraki günler düzenli bir şekilde emzirmeme rağmen bebeğimin sarılık olduğunu öğrendim. Uykusundan çok zor uyanıyordu ve ben bu durum karşısında çok üzülüyordum. Ama umudumu kaybetmedim. Çünkü bebeğimin bana ihtiyacı vardı ve elimden geleni yapmak istiyordum. Hamilelik sürecimde katıldığım eğitimlerde emzirme destek projesinden bahsedildiğini hatırladım. Ve hemen bir emzirme elçisine mesaj attım, süreci anlattım. Beni çok güzel motive etti ve bana destek oldu. Bana anne sütü artırıcı çay tarifi verdi. Ve bu çay benim sütümde gözle görülür bir fark oluşturdu. Arada bir bana mesaj atıp nasıl olduğumu, süreci nasıl ilerlediğini sordu. Bu beni çok güzel motive etmişti. Şu an sarılığımız çok şükür geçti ve bebeğimiz beş aylık. Herkesin ücretli bir şekilde verdiği bu danışmanlığı ücretsiz bir şekilde verdiği için ebebek'e teşekkür ediyoruz.